Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi soru çözümümüzle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Balkanlarda aktif politika izlemek isteyen Türkiye, 28 Şubat 1953'te Dostluk ve İşbirliği Anlaşması imzalamış ve Balkan Paktı kurulmuştur. Buna göre devletlerinden hangilerinin Balkan Paktı'nda yer aldığı söylenebilir? Şimdi değerli dostlar, bakıldığı zaman Balkan Paktı'nda hangi devletler vardı? Buraya hemen bir yazalım. Yunanistan, Yugoslavya ve Türkiye vardır değerli arkadaşlarım. Sakın, sakın Balkan Antantı ile karıştırmayalım. Araya sakın Romanya'yı almayalım. O çünkü Balkan Antantı'ndadır. Bize Balkan Paktı'nı sormuş 1953 yılında kurulan. Burada cevabımız Yunanistan ve Yugoslavya olmuş olacak. Yani cevabımız 1-3 değerli arkadaşlarım. Şuraya hemen işaretleyeyim. Bir saniye. D şıkkımız doğru olmuş olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yeniden doğuş anlamına gelen Baas, Arap sosyalizmin yönetimleriyle Arap dünyasında yeniden doğuş gerçekleştirmeye çalışan siyasi anlayış ve partilere verilen addır. Buna göre Baas Partisi devletlerinden hangilerinde yönetimi ele geçirmiştir? Şimdi Arap dünyasında yeniden doğuş gerçekleştirilmeye çalışan siyasi anlayışlar ne diyorduk? Biz Baas hareketi diyorduk. Baas hareketinin amacı sosyalist bir sistemle yönetilen birleşik laik bir Arap toplumu kurmaktı. Bunu burada bilmiş olalım. Burada özel mülkiyeti güvence altına alan Baas sosyalizmi, burada gelir adaleti, iç ve dış ticaretin denetimi, toprak mülkiyetinin kamu yararına sınırlandırılması, doğal kaynakların millileştirilmesi gibi ilkelere dayanmaktaydı. Şimdi Baas Partisi değerli arkadaşlarım 1940'ta Şam'da kurulmuştur Baas Partisi. 1963'te ise Irak'ta iktidara gelen Baas Partisi 1968'de yapılan darbeyle yönetime tamamen hakim olmuş oluyor. Bu Baas Partisi Suriye ve Irak devletlerinden oluşmaktadır. Bunlar yönetimi ele geçirmişlerdir. Baas Partisi bu devletlerin, ancak burada İran yoktur. Cevabımız Suriye ve Irak olmuş olacak. Yani 1 ve 2 doğru şıkkımız. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yumuşama dönemi uluslararası ilişkilerde blokların gerginliği azaltmak için karşılıklı görüşmeleri tercih ettiği bir dönemdir. Buna göre devlet adamlarından hangilerinin yumuşama döneminin başlamasında etkili olduğu söylenebilir?
Yumuşama dönemi uluslararası ilişkilerde gerginliği azaltmak için karşılıklı görüşmelerin tercih edildiği süreçtir. Hatırlayacağınız üzere. Burada kimler vardı? Amerika Başkanı Kennedy ile Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Başkanı Nikita Khrushchev vardı değerli arkadaşlarım. Burada 1961'de Viyana'da bunlar bir araya geliyor. Burada yumuşama dönemini başlatıyorlar. Bernard Baruch değildir arkadaşlarım. O soğuk savaş terimini ilk kez kullanan kişidir Bernard Baruch. Ancak bize yumuşama döneminin başlamasına ilgili olanları soruyor. Kennedy ve Khrushchev'dir. Cevabımız 1 ve 2 olmuş olacak. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Amerika'nın 1823'ten beri uyguladığı Monroe doktrini terk ettiğini gösteren durumdur? Bu arkadaşlarım 2020 öğretmenlik alan bilgisi sınavında çıkmış sorudur. Bu bilgimiz önemlidir. Baktığımız zaman denemede de görüyoruz bu bilgiyi. Demek ki bu bilgi önemli. ÖSYM bu bilgiyi önemsiyor. Şimdi bakıldığı zaman cevabımız değerli arkadaşlarım, Amerika 1823'ten beri uyguladığı Monroe doktrini hangi durumda terk ediyor? Vandenberg kararlarıyla. Bu Vandenberg kararlarıyla birlikte Amerika Monroe doktrini terk etmeye başlamıştır. Değerli arkadaşlarım, o yüzden cevabımız Vandenberg kararı olmuş olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim. Vietnam Savaşı sırasında askere çağrılan ancak Vietconglar yani Kuzey Vietnamlılar bana hiçbir kötülük yapmadılar ki onlarla savaşayım diyerek savaşa karşı çıkan ve bunun sonucunda boks lisansı iptal edilen ve hapis cezası alan Amerikalı boksör aşağıdakilerden hangisidir sorusu yöneltilmiş. Şimdi Vietnam'la savaşa gitmediği için cezalandırılan, dünya şampiyonlukları elinden alınan, Vietnamlılar bana hiçbir kötülük yapmadılar ki onlarla savaşayım diyen boksörümüz kimdi değerli arkadaşlarım? Muhammed Ali'ydi. Yani Muhammed Ali Clay doğru cevabımız olacak. Hapise girdiğinde değerli arkadaşlarım orada ne olacak? Müslüman olacak Muhammed Ali. Bir sonraki sorumuza gelelim. Hocalı katliamının gerçekleştiği Dağlık Karabağ aşağıdaki ülkelerin hangileri arasında çatışma ve tartışma konusu olmaya devam etmektedir? Değerli arkadaşlarım, günümüzde de sorun olduğu için iki ülke arasında ÖSYM her an yoklayabilir bu bilgiyi. Bu bilgiye dikkat edelim. Hocalı katliamı Rus askerlerin desteğiyle birlikte 92'de Ermeni kuvvetlerinin gerçekleştirdiği bir katliamdır. Günümüzde de Ermenistan ve Azerbaycan arasında bölge ile ilgili sorunlar hala devam etmektedir. Değerli arkadaşlarım, cevabımız Ermenistan ve Azerbaycan olacak Hocalı katliamı çerçevesinde. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki olaylardan hangileri Adnan Menderes döneminde gerçekleşmiştir? Şimdi değerli arkadaşlarım 6-7 Eylül olayları Adnan Menderes döneminde gerçekleşiyor. Neydi bu 6-7 Eylül olayları? Atatürk'ün Selanik'teki evinin bombalandığı iddiasıyla yaşanan Ruslara karşı yapılan tahrip ve yağma olaylarıdır. O yüzden Adnan Menderes döneminde bunu alırız değerli dostlar. Ancak Tunceli Dersim olayları ve Ağrı isyanları bunlar ne zaman meydana geliyor? Bunlar değerli arkadaşlarım Tunceli Dersim olayları 1937 senesinde, Ağrı isyanı ise 1926 senesinde, yani Mustafa Kemal Atatürk döneminde meydana gelmiştir. Bize Adnan Menderes soruyor. Yalnız bir olmuş olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'nın yeniden uluslararası işbirliğine girdiği anlaşmadır? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya ne yapacak değerli arkadaşlarım? 1925 senesinde imzalanan Locarno Anlaşması'yla birlikte yeniden uluslararası işbirliğine girmiş olacak. Yani cevabımız Locarno Paktı olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Nazi Almanyası'nın Rusya'yı işgal planının adı aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun cevabı değerli arkadaşlarım, Nazi Almanyası Rusya'yı işgal planının adı neydi? Barbarossa Harekatı'dır bunun cevabı. Cevabımız A seçeneği. İsterseniz diğer şıklarımızı açıklayalım kısaca. Yatıştırma politikası neydi değerli arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı'na giden dönemde İngiltere Başbakanı Chamberlain'le özdeşleşen bir politikadır. Bu soru yöneltilmişti 2019 senesinde. Bu tür kavramlara dikkat edelim her zaman. Maginot hattı neydi? Maginot hattı da Fransızların 1930'larda Almanlara karşı oluşturduğu savunma hattıdır. Pearl Harbor sorunu, yani Pearl Harbor hattı nedir? Bu da değerli arkadaşlarım Yamamoto önderliğinde Japon Pearl Harbor baskınının düzenleyicisi ve planlayıcısı bu dönemde Pearl Harbor baskınını. Burada 1941 senesinde Japon savaş uçağı Hawaii adalarındaki savaş gemilerine burada saldırıyor. Değerli arkadaşlar.
Ve Amerika daha sonra hatırlayacağınız üzere Japonya'yı silip süpürecek ortalıktan. Normandiya çıkarması neydi? Normandiya çıkarması da 2. Dünya Savaşı'nda müttefik devletlerin 1944 senesinde Avrupa'nın kuzey kesiminde Normandiya kıyılarında Fransa'yı işgalden kurtarmak için düzenledikleri harekatın adıdır Normandiya çıkarması. Bu şekilde bu sorumuzda açıklamış olduk değerli arkadaşlarım. Nazi Almanyası'nın Rusya'yı işgal planı adı neydi? Barbarossa Harekatı, bunu unutmayalım. Bir diğer sorumuza gelelim. Artık son sorumuz. OPEC yani petrol ihraç eden ülkeler örgütü. Dünya petrol rezervlerinin 3'te 2'sine sahiptir ve 5 ülkenin katılımı ile 1960 yılında Bağdat'ta kurulmuştur. Bağdat'ta kuruluyor bunlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin OPEC'in kurucu üyelerinden biri olduğu söylenemez? Şimdi değerli arkadaşlar, OPEC'in kurucu üyeleri kimlerdi? Venezuela diyemedim. İran, Kuveyt, Irak, Suudi Arabistan gibi devletlerdir. Bunu VSKI diye kodlayabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kısaca. Yani Venezuela, İran, Suudi Arabistan, Kuveyt ve Irak'tır. Ancak burada Endonezya yoktur değerli arkadaşlarım. Kurucu üyesi değildir. Ancak daha sonra teşkilata katılıyor. Bize kurucu üyeleri soruyor. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Değerli arkadaşlarım, bugünlük çağdaş kısmında bitirdik. 10 güzel soruyu çözdük. 10 soru da birbirinden kaliteliydi bence. Çağdaş kısmı önemlidir. Her ne kadar 3 soru çıksa da belirleyici sorular sorulmakta. Hem lisansta hem ön lisansta. O yüzden çağdaş kısmına dikkat ediyoruz. Bu soru çözümü videomuzu oynatma listesinden baştan sona izleyebilirsiniz. Hepsi birbirinden kaliteli sorulardır değerli arkadaşlarım. Beni sabırla dinlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepiniz sağlıcakla kalın.